Sabah namazından sonra 7 kere okuyandan 70 belayı defeden bir dua. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir ibadete kuvvet ve hiçbir günahtan dönüş imkanı yoktur. Allah'tan gelecek belalara karşı yine ancak kendisine sığınmaktan başka hiçbir hile, hiçbir çare, hiçbir sığınak ve hiçbir kurtuluş yoktur. Sabah namazından sonra 7 kere okunacak. Faziletleri. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hangi bir kul sabah namazını kılıp bitirince 7 defa okunan duayı derse Allahü Teala o kişiden 70 türlü belayı savuşturur. Sabaha çıktığın zaman nefsine akşamın sözünü etme. Akşamı ettiğin zaman da nefsine sabahın sözünü etme. Ölmeden evvel hayatından bir şeyler al. Sağlığından, hastalığından için bir şeyler ayır. Çünkü ismin yarın nasıl anılacak bilemezsin. Bir kimse sonsuz arzu ve isteği bırakırsa Allahü Teala ona 4 ikramda bulunur. 1. İbadetinde ona kuvvet verir. Bir kul yakında öleceğini bilirse karşısına çıkacak güçlükleri önemsemez. Taata çaba harcar, amelini çoğaltır. 2. Dertlerini azaltır. Bir kimse yakında öleceğini bilirse önüne gelen zorluklara önem vermez. 3. Aza razı kılar. Bir kimse yakında öleceğini bilirse çok şey istemez. Bütün gayretini ahirete yöneltir. 4. Kalbini nurlandırır. Kalp 4 şeyle nurlanır. Midenin açlığı, iyi arkadaş, geçmiş günahları düşünmek, uzun emeli terk etmek. Bir kimsenin ameli ileriye dönük, hedef ve düşünceleri uzun olursa Allahü Teala onu 4 şeyle cezalandırır. İbadete karşı tembellik verir. Dünya dertlerini çoğaltır. Dünya malı toplamaya karşı hırslı kılar. Kalbini karartır. Kalp 4 şeyden kararır. Dolu mide, kötü arkadaş, geçmiş günahları unutmak, uzun emelli olmak. Bir Müslümana yaraşan uzun emeli, sonsuz isteği terk etmektir. Çünkü ne zaman öleceğini bilemez. Hangi nefes ömrünün sonudur onu da bilemez. Nitekim bir ayeti kerimede Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Hiçbir kimse nerede öleceğini bilemez. Lokman Suresi. Bir başka ayette ise şöyle buyurulmuştur. Habibim, sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Zümer Suresi. Ecelleri geldiği zaman ne bir saat geri bırakılırlar, ne ileri bir saate alınırlar. Araf Suresi. Bir Müslümana yakışan ölümü çok anmaktır.
İman sahibi için şu altı şeyden ayrı kalmak kötüdür. Sonunu, ahiretini kendisine bildiren bir ilim, Allah'a kullukta kendisine yardım edecek, Allah'a isyandan alıkoyacak bir arkadaş. Düşmanını bilmek ve ondan korunmak. Allah'ın ayetlerinden, gecenin ve gündüzün değişmesinden ibret alacak bir göz. Halktan kimsenin hakkını yememek. Ta ki kıyamet günü kendisine hasım olan kimseler çıkmasın. Ölüm gelmeden evvel ölüme hazırlık. Böyle yapacak olursa kıyamet günü rüsvay olmaz. Muhammed bin Fazıl rivayetiyle Hasan-ı Basri'den. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdu. Hepiniz cennete girmek istersiniz değil mi? Ashab şöyle dedi. Allah varlığımızı sana feda kılsın. Ya Resulallah, doğru söyledin. Resulullah aleyhisselam şöyle devam etti. O halde emellerinizi azaltınız. Tam manasıyla Allah'tan utanınız. Ashab şöyle dedi. Hepimiz Allah'tan utanırız ya Resulallah. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, haya bu sizin anladığınız manada değildir. Asıl haya kalbi ve oradaki çürümeyi düşünmenizdir. İçinizi ve dışınızı kötü düşünceden korumaktır. Bir kimse ahiretin iyiliğini ister, dünya süsünü bırakır, işte asıl Allah'tan tam manasıyla utanmak budur. Böyle yapmakla Allah'ın dostluğu bulunur. Hamid Tavil Mekrik Uçla'dan naklen anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. Sizi çokluk helak etti. Hatta bu yüzden kabirlere gittiniz. Tekasür Suresi. Sonra şöyle buyurdu. Ademoğlu malım malım der durur. Malından sana kalan ne? Ancak yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin, sadaka verip ahirete ulaştırdığın kalır. Hasan-ı Basri şöyle anlattı. Tevrat'ta şu 5 cümle yazılıydı. Zenginlik kanaattadır. Selamet uzlette insanlardan uzak durmaktır. Hürriyet şehveti bırakmaktadır. Muhabbet fazla ilgiyi bırakmaktadır. Uzun günlere bir şeyler hazırlamak, kısa günlerde sabır iledir. Urve bin Zübeyir'in anlattığına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya şöyle buyurdu. Bana kavuşmak istiyorsan sana dünya malından bir yolcuya yeteni yetsin. Zenginlerden meclislerine gitmekten sakın. Yenisini giyeceğin zaman çıkardığın elbise yamalı olsun. Resulullah aleyhisselam şu duayı yapmıştır. Allah'ım beni sevene iffet ver, yeteri kadar rızık ihsan eyle. Bana buğz edenin malını ve çocuğunu çoğalt. Hazreti Hasan'ın rivayetinde Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur.
Dünya malına düşkünlük kederi ve üzüntüyü arttırır. Dünya malına tok davranmak kalbi ve bedeni dinlendirir. Sizin için fakirlikten korkmuyorum. Sizin için asıl korktuğum zenginliktir. Çünkü sizden öncekilere açıldığı gibi dünya size de açılır. Siz de ona yumulursunuz. Birbirinize haset eder çekişirsiniz. İşte o zaman dünya sizden önceki ümmetleri helak ettiği gibi sizi de helak eder. Bu ümmetten öncekilere iyi gelen zahitlik ve yakın halidir. Bu ümmetten sonra gelenlerin helaki ise cimrilikten ve ulaşılamayacak ümitler peşinde koşmaktan olur. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Fakirler Resulullah aleyhisselama içlerinden birini gönderdiler. O kimse geldi, şöyle dedi: Ya Resulallah, ben fakirlerin sana yolladığı elçiyim. Sana merhaba, yanlarından geldiğin kimselere de merhaba. Sen Allah'ın sevdiği kimselerin yanından geliyorsun. Ya Resulallah, fakirler şöyle diyorlar: zenginler bütün hayrı götürdüler. Onlar hacca gidiyorlar, bizim hacca gitmeye gücümüz yetmiyor. Onlar sadaka veriyorlar, bizim sadaka vermeye gücümüz yetmiyor. Bilhassa hastalandıkları zaman fazla mallarını öbür aleme hazırlık için gönderiyorlar. Fakirlere söyle, içinizden sabırlı olup nefsine hakim olana üç mükafat vardır ki bunlar zenginlerde bulunmaz. Birincisi şudur: cennette kırmızı yakuttan bir köşk vardır. Cennet ehli onu dünya ehlinin yıldızlara bakıp gördüğü gibi görür. Oraya fakir peygamber, fakir şehit ve fakir mümin girer. Başkaları oraya giremez. İkincisi şudur: fakirler cennete zenginlerden yarım gün önce gireceklerdir. Bu ise dünya hesabına göre 500 senelik bir zamandır. Orada bu süre içinde istedikleri gibi yiyip içip yaşarlar. Davud'un oğlu Süleyman aleyhisselam diğer peygamberlerden 40 yıl sonra cennete girecektir. Bunun sebebi dünyada Allahu Teala'nın ona ihsan ettiği mülktür. Üçüncüsü şudur: bir fakir halis niyetle Allah Subhan'dır. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah yücelerin yücesidir duasını yaparsa, zengin de aynı tesbihi halis niyetle yapsa, üstelik 10.000 dirhem sadaka verse, yine de fakirlere yetişemez. Diğer iyi amelleri de buna göre hesap et. O elçi gidip bu durumu fakirlere anlattığı zaman hep bir ağızdan şöyle dediler: Razı olduk ya Rabbi, razı olduk ya Rabbi.